7 işçiye mezar olan parfüm tesisinin sahibi cezaevinde kalp krizi geçirdi. Kurtuluş Oransal hayatını kaybetti. Kocaeli'nin Dilovası ilçesindeki parfüm tesisinde 8 Kasım'da yaşandı patlama. Raviva Kozmetik isimli atölyede 3'ü çocuk yaşta 6 kadın işçi ve vardiya amiri hayatını kaybetti. Acil çıkış kapısı, yangın merdiveni, alarm veya püskürtücü sistemi yoktu. İşçiler bu nedenle tahliye edilemedi. İhmaller, denetimsizlik ön inceleme raporuna da yansımıştı. Kazan ve reaktör çevresinde çalışanların yoğun alev ve duman nedeniyle mahsur kaldığı belirtildi. İşyeri yetkilileri asli bina sahibi tali kusurlu bulundu. Dilovası Belediyesi, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi, SEDAŞ ve SGK ile Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na denetim ve gözetim görevini yerine getirmediği için tali kusur verildi. Soruşturma kapsamında gözaltına alınan 11 şüpheliden aralarında işyeri sahibinin de bulunduğu 7 kişi tutuklanmıştı. Fabrika sahibi Kurtuluş Oransal Kandıra cezaevinde kalp krizi geçirdi. Cezaevindeki ilk müdahalenin ardından hastaneye sevk edildi. Müdahaleyle hayata döndürülen Oransal'ın kalbi ikinci kez durdu, hayatını kaybetti.